Evet arkadaşlar, biz de annem topuzları seviyor. Ben onları sevmiyorum ama. Ben at kuyruğu seviyorum.
Sen at kuyruğu mu seviyorsun?
Evet.
Hayır Almina, sen de topuz seviyordun hani.
Topuz seviyorum ama at kuyruğu da güzel.
Tabii ki de güzel ama baksana bana bir. Topuz ne kadar yakışmış sana ya.
Bir günde at kuyruğu yaparız.
Tamam, bir günde at kuyruğu yaparız.
Ya da yarın çevir, çevir, çevir o. Çevir, çevir. Saçlarımız kıvır, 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 kıvır böyle kıvrımlı kaydırak gibi olur ama böyle böyle çevirirsek.
Ne ne? Ne oldu? Haşlak. Haşlak ne oldu? Haşlak gördün mü? Yiyecek mi?
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanın içinde, kalbur zamanın içinde bir çiftlik varmış ve çiftliğin kurdu varmış ve öyle şey varmış. Ay.
Bu kadar mıydı?
Ay. Bir o bir de işte verdin du, verdin du, verdin du. Sili sili pettim verdin. Yu. Hu. Sili sili pettim verdin du, verdin, verdin. Sili sili pettim verdin. Sen güzel oynayamıyorsun. Ben güzel oynayamıyorum. Sili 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 verdin du, verdin du, verdin.
Dedesi, sen güzel oynayamıyorsun.
Sen güzel oynayamıyorsun. Sili sili pettim.
<laughs>
Dondurdu seni, oynama.
Sili sili pettim verdin.
Daha dondurdu. <laughs>
Evet arkadaşlar, annem topuzu seviyor. Ben topuzu sevmiyorum. Sadece at kuyruğunu seviyorum.
Hayır, sen de topuz seviyordun hani.
Hayır, ben at kuyruğunu seviyorum.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Evet.
Biliyordum dalga geçtiğini.
Hadi bakalım.
Sen çünkü hep at kuyruğu istiyorsun benden.
Anne.
Ay, yanlış söyledim. Hep topuz istiyorsun benden.
No, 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 no.
No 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 no.
No, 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 no. Kırmızı yanınca dur demek.